benim ne yapacağımı Allah biliyorsa eğer şimdi evet. benim benim namaz kılmadığımı benim oruç tutmadığımı benim içki içtiğimi benim bilmem, yani içtikten sonra bilmez demiyor canım. İçeceğini bu... içeceğini bilmez diyor. Hayır şimdi İçim bu, bütün bunları Allah baştan biliyorsa eğer. Öz evet. beni niye boşu buraya yolladı sınava baştan belli benim sırada kalacağım. İraden var ama. He? İraden Al, var. Ama şimdi böyle bir şey olabilir İraden mi? Var. Sen cebir yok ki. Yani seni hayır, zorlamıyor. Ama, zorlamıyor da benim ne yapacağımı dünyada ne yapacağımı başıma ne geleceğini, benim neler yaşayacağımı madem biliyor. O zaman beni niye burada sınava tabi diyor? Sınıfta kalacağım belli başta benim. Ya sınıfta kalmayacaklar da var ama canım şimdi. E kalacağım da belli İradan kalmayacak. oldu ama. He? Şey, o iradeyi kullanıp şey yapacaksın. E, Allah'ın şey, yazgısını değil. iradenle de basamak ki. Ama yazgı sen. değil ama. Şimdi bakın. E kader yazgı. Kader yazgı da. Şimdi bunun inkar... Yazgımı değiştiremeyeceğime göre, kaderimi değiştiremeyeceğime göre niye burada boş boş bakıp kaybediyorum? Ben direkt alsın cehenneme koysun. Kader diyor, ölçüdür diyor. Şimdi onlar... Hocanın ilk okuduğu ayet. Bu şeyi yalnız Allah'ın ilmine taluk eden bir şey konuşuyor. Olur. Şimdi diyor ki bunu bunu diyor bilmez. Bunlar da acayip bir şey. O Hüseyin Atay da öyle bir kere çıktı. Ben de dinliyorum şaşırıyorum. Diyor, hocaların hocası falan. Ben mutezile olduğunu biliyorum. Kafasında olduğunu biliyorum. Ya diyor işte Allah'ın ilmi derya gibidir diyor. Deniz, derya falan atıyor. Ben de maşallah falan. Bir de baktım dedi ki derya diyor içindeki balıkların kaç çeşit kaç tane olduğunu bilir mi diyor. Allah da uğraşmaz böyle teferruattan diye. Ama bilmez ayrı, uğraşmaz ayrı. Ama yok ayrı. bilmez diyor. Ha. Yani cüziyata, Allah cüziyata, diyor. Yani cüziyata Allah'ın ilmi cüziyata taluk etmez diyor. Yani cüzi meselelerle ilgilenmez. İlgilen Vallahi bir külli şeyin alim diyor. Her şeyi bilir diyor. Ve mâ teskutu min Yaprak bile düşmez o bilmeden diyor. E şimdi bu kadar ayeti ne yapacağız? Peki onu bırakalım. Vallahu ve mâ sizi de Allah yarattı, yaptıklarınızı da Allah yarattı. E şimdi şu an senin yaptığını Allah yaratmasa içki içemiyorsun zaten. Nasıl boğazından gidecek yani? Tıkanır kalırsın yani Allah yaratmasa sen buradan elini kaldıramazsın. E namaz nasıl kılacaksın, nasıl eğileceksin yani? Yaptığın fiilin Halık'ı direkt yaratan Allah zaten. E bu bunu nasıl bilmeyecek? Elâ ya'lem ben halak, yaratan bilme, bilmeyecek de kim bilecek diyor. Valla bana, bana makul geldi ama söyleyeyim size hocam. Ya sana makul sana geldi. Sana geldi o zaman. Şimdi, hayır şu açıdan o zaman şimdi, Yani Allah elbette ki Allah'ın bilgisi ona yaprak düşmez. Allah yaprağını düşeceğini ama ha, yani, Düşeceğini bilir. Şu yaprak şimdi düşecek. Şimdi yani Allah kalkıp da dünyadaki milyarlarca ağacın, trilyonlarca yaprağını teker teker düşecek. Uğraşacak hali yoktur. Uğraşacak yani, değil. Diye. Uğraşmıyor ki. Ya bu biliyor. biliyor düşecek. Diyor. Hepsini biliyor. Bilme... biliyor ama... biliyor. Ama... Kurgulamış. Diyor ki sonbahar gelince bu yapraklar ya Zaten yaprağı, o düşecek. yaratmadan düşemiyor ki. İşte tamam ama yani özel olarak anlık da bilmiyor olabilir. Mesela benim de oruç tutmayacağımı, Haşağı, namaz kılmayacağımı özel Nasıl olarak bilmeyecek? baştan bir yazmamış olabilir. E, ama diyor indi o alim e, O zaman benim günahım ne? Şimdi şeyi bırakalım. Sana irade varmış işte. Sen olanı konuşuyorsun. Ya benim iradem Allah'ın bana yaptığı yazgıyı değiştirebilir mi? Değiştiremeyeceğine göre ne işim var benim bunun? O bununla? ayrı bir şey. Direkt beni alsın desin ki bunu ben yarattım. Bu cehenneme uygun. Onu konsular. imtihan... O başka. Onu konuşalım.